Netanyahu'nun peşindeki belgenin sırrı nedir? İsrail Başbakanı Netanyahu, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı ile birlikte gittiği Mescid-i Aksa yakınlarındaki tünellerde arkeolojik kazıların yapıldığı bir alanda konuşma yapmış ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan sözleri olmuştu. İşte bu sözlerin asıl maksatı, tarihin en önemli Yahudi yazıtı olarak kabul edilen Şiloah, Siloa yazıtının tam 143 yıldır İstanbul'da bulunuyor olması ve yıllardır çeşitli talepler olmasına rağmen tabletin, Türkiye tarafından İsrail'e verilmemesi olmuştur. Peki nedir bu tabletin önemi? Yazıt, 1880'de Kudüs'te Şiloah Tüneli, Hezekiel Tüneli içinde bulundu. Fenike alfabesiyle yazılan tablet tünelin duvarında bulunuyordu. Şehrin dışında Kidron Vadisi'nde bulunan Gihon kaynağındaki su yaklaşık 500 metrelik bir kanalla şehirde inşa edilen Şiloah Havuzu'na yönlendirilmişti. 6 satırlık yazıtın M.Ö. 8. yüzyılda yapılan bu kanalı anlattığı iddia edilir. Metin, Eski Ahit'te Kral Hezekiya döneminde anlatılan Asur kuşatması tehlikesine karşı inşa edilen su kanalıyla ilişkilendirilmiş olsa da, tarihiyle ilgili farklı görüşler de vardır. Doğru ve güvenilir bilgiler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.